Firavun'un vezirlerinden bir tanesi kendisini Hazreti Musa'ya benzeterek hafif göbekli iri yarı bir zat-ı şerif, saçları az bir zat, başına bir işkembe, dilini de peltek yaparak Musa Aleyhisselam'ın taklidini yapar, Firavun'u eğlendirirmiş. Gün gelip de Cenab-ı Hak Firavun ve avanesini helak ettiğinde Hazreti Musa'nın taklidini yapan var ya, o kurtulmuş. Hazreti Musa demiş ki ya Rabbi kendi düşmanlarını helak ettin, benimkini bıraktın. Cenab-ı Hak diyor ki yok, onu helak etmem ey kelimim. Niçin ya Rabbi? Çünkü o senin taklidini yapıyor. Senin taklidini o niyetle bile yapsa yapan birisini ben helak etmem. Niye? Sana duyduğum muhabbet sebebiyle. Allah'ın düşmanını eğlendirmek için Allah'ın peygamberinin taklidini yapan kişiyi Allah affediyorsa, Allah'ın Resulünün, Allah'ın dostlarının yaptığını takliden ve Allah rızası için yapan kişiye hesap et ki Allah nasıl dereceler verir.